Ben eve gidiyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Gel bakalım buraya.
Ben gideyim.
Güzel Barbie. Arabamızdan inelim. Sen terliksiz misin? Terliklerin nerede Barbie? Annen sana çok kızacak. Anneciğim merhaba. Merhaba anneciğim, seni öpebilir miyim? Neyle oynuyorsun? Bana da gösterir misin neyle?
Merhaba, ben maymun.
Ay maymun git buradan, seni istemiyorum.
Ve
Git buradan. Annesi şimdi buna bir oyuncak gösterecek.
gitmeyeceğim.
Evet Barbie'cim, şimdi sana bir oyun göstereceğim. Bak bakalım. Ah! Aa, anne çok kötü bir oyunmuş bu. Aa, ben arabaya gidiyorum. Tekrar gezeceğim anne.
Hani ondan sonra anne
Gidelim gidelim. Barbie dur. Ne oldu anne? Ayakkabıların yok. Aa, gerçekten ayakkabılarımı giymeliyim. Aa, şu beyaz ayakkabıları giyeceğim. Dur, o benim ayakkabım. Ah. Aa, tamam anne, ben de terliklerimi giyerim o zaman. Tamam, neden izin vermiyorsun bana ayakkabılarını giymeme? Sana çok kızdım.
Merhaba. Ben Deniz kızı.
Gidiyorum. Aa, merhaba Deniz kızı, sen nereden çıktın?
Merhaba. Denizden gidiyorum.
Aa, denizlerden geliyorsun. Sana benim bir hediyem olacak. Bekle. Gidiyorum şimdi. Bu deniz kızı arabasını sana vereceğim ben.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hoşça kal. Benim canım sıkıldı. Biraz gezeceğim. Sen de gelmek ister misin?
Hayır. Benim şimdi işlerim var.
Hoşça kal o zaman. Hoşça kal.
Merhaba. Hoşça kal.
Ah, bir Barbie daha geldi. Merhaba Barbie. Sen aynı bana benziyorsun. Sen benim kıyafetimden mi giydin? Biz kardeş miyiz yoksa?
<laughs>
Barbie yaşasın. Yaşasın Barbie. İstersen arabama binip birlikte gezmeye gidebiliriz.
Hadi. Merhaba.
Haydi gidelim.
Ben geldim. Barbie nerede?
Barbie buradayız biz.
Gel gel. Merhaba, ben sana bir şey getirdim.
Aa, benim için mi?
Evet.
Teşekkür ederiz. Harika, bunu yanımdan hiç ayırmayacağım.
Tamam.
Oo. Aa, burada bir dinozor var. Git buradan dinozor. Gel Barbie.
Ama gidelim gel gel gel.
Gel Barbie, yanıma bin.
Anne.
Yanıma bin kardeşim.
Şu terlikim çıktı.
Evet.
Hop, hadi.
Gel bakalım. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Anne ben de.
Barbie, ben gezmekten çok sıkıldım. Bizim eve gidelim mi? Olur, gidelim. Hadi gel bakalım. Orada oyuncaklarımız var. Birlikte oynayabiliriz. Hemen evimiz bu tarafta. Gidelim.
Merhaba, ben geldim.
Lay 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 lay. Ay merhaba.
Size bir şeyler getirdim.
Yine mi sen bize hediye getirdin?
Evet.
Ay teşekkür ederiz.
Al.
Alalım. Teşekkür. Bu ne kadar güzel bileklikmiş böyle. Bayıldım, bayıldım. Aa, artık ama çok geç oldu. Evime gitmeliyim deniz kızı. Hoşça kal. La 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 la. Aa, burada bir kocaman böcek var. Çekil deniz kızı, seni yiyecek. Ah, git buradan. Aa, nereden çıktı bu kocaman böcek? Ay anne kaç. Anne Barbie'yi kurtarmamız gerekiyor. Anne Barbie, sen burada otur. Ben onu yakalayacağım. Tamam mı? Merak etme sen. Hemen onu yakalamaya gidiyorum. Onu ateş edeceğim ve kızartacağım bu silahımla.
Uyuyakayım.
Yakaladın mı? Getir onu, hemen öldüreyim. Aa, aa, öldü vallahi öldü.
Merhaba, ben geldim.
Git, git buradan. Ay.
Barbie,
Sana tırnak getirmiş.
Git buradan.
hadi gel sen şimdi. Barbie.
Merhaba.
Hi Barbie.
Merhaba. Ben, gel ben geldim.
Barbie. Barbie sana hediye
Merhaba.
Merhaba, ben geldim.
geldim.
Barbie ben geldim.
Havuz mu getirdin?
Barbie ben geldim.
Hoppa.
Hoş geldin.
Bak, bak.
Sana tırnak getirdim.
Aa, bakın, teşekkür ederim. Çok tatlı.
Buraya bak aşağıda.
Gel takayım. Gel tırnağını tak.
Hadi tak bakalım. Getir ver takalım onu.
Bak sana ne getirdim. Barbie bak.
Merhaba.
Bak sana oyuncaklar getirdim.
Aa, teşekkür ederim.
En güzel ayakkabı annenin ayakkabıları.
Onları havuza koyar mısın benim için?
Annenin aynısını. Tamam.
Ben de sana sürpriz getirdim.
Neresi havuz?
Aa, teşekkür ederim kardeşim.
Neresi havuz?
Burası havuzum benim.
Ee, içindekileri çıkarır mısın?
Çıkarır mısın içindekileri?
Hoppa, hoppa, hoppa.
Ve ben koyuyorum hadi. Bunlar senin havuz şeylerin.
Kay, gel.
Ne oldu kardeşim?
Bak.
Aa, uzaylılar basmış arabamızı. Git buradan uzaylı. Git. Onu da böceğin yanına gönderdik. Yaşasın.
Bu da öyle bir şey var.
O neymiş? Ay, o da kirpi mi ne? Ah, ezeyim onu. Ah, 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 ah. Git. Ay, pardon pardon, havuza vurmak istememiştim. Pardon ya.
<laughs>
Ya pardon.
Ben de
Ben biraz bebeğimle oynamak istiyorum. Benim altına çiş yapan bebeğim nerede kardeşim biliyor musun?
Evet.
Getirir misin onu bana? Ah, ah, git, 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 git.
Am.
İşte burada.
Ah. Getirir misin, biraz onunla oynamak istiyorum.
Hoppa, bunlar benim.
Hadi bakalım oynayalım. Getir o bebeği.
Hoppa. Kişi.
Hani bunun maması?
Bu.
Biraz karnı mı acıktı acaba bu bebeğin?
Ama onun ama istersen sen yiyeceğim.
Ben içirebilir miyim?
Ee,
Gerçekten mi? Bakalım su var mı gerçekten içinde? Aa, var. Hadi.
burada bir de var.
Aa, bezini bağlamadın mı yoksa?
Evet.
Aa, bağlamamış. Hadi bağla bezini. Yoksa altına çiş yapar.
Hop.
Çünkü mamasını yedirince o altına çiş yapabilir. Bu Barbie'nin neden araba ezmiş? Barbie, seni hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Hop. Başarılı.
Bağladın mı bezini?
Anne
Merhaba.
Burada çiş yeri de varmış.
bayamıyor. Anne bayamıyor.
Merhaba.
Tamam bak.
Siparişiniz geldi.
Aa, yemek siparişi vermiştik. Teşekkür ederiz.
Ben de,
Bunları yiyebiliriz. Nam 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 nam.
ben de size geldim.
Nam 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 nam.
Yiyebilirsiniz onu.
Nam.
Şunu tabağa koy anne.
Bir saniye, Barbie de yemesi gerekiyor. Nam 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 nam.
Bir dakika, onu şeyde.
Nam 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 nam.
Ben, ben de getireyim.
Aa! Aa! O içilir mi hiç bebeğin? Bebeğin mamasını kaçırıyor. Getir şunu, kaçır, tut, yakala. Ay bu ne güzel çantaymış. Al getir çabuk bebeğin mamasını.
Papa gel ben.
Ne alıp geleceksin?
Popo.
Tamam.
Popo. Popo gel.
Ah! Getir bakalım, getir getir, ver. Ver seni gidi seni. Hmm, Barbie tadına bakmak ister misin mamanın?
Anne benim mamam şeyi nerede?
Hadi getir bakalım şu bebeği. Bebek nereye gitti? Bebeği verir misin bana?
Hoppa. Benim elimde.
Getir bakalım şu bebeği.
Onu, onu, ona okusu geldi.
Aa, ama mamasını yedireceğiz.
Ama onun bir tane bir tane bakayım.
Aa, gerçekten uykusu gelmiş. Tamam annesi. Al o zaman. Al bezini de bağla da yatağına çiş yapmasın. O zaman bu deniz kızı artık üç katlı evine gidip yatabilir. Çünkü artık böcek yok evinde. Hmm. Peki alt katına hangi Barbie'yi yerleştirelim? Bunu yerleştirelim. Bir alt katına
Anne bir abi
Sonun.
Anne Barbie'yi yerleştirelim. Onun diğeri mi? Burada. Alabilirsin kardeşini.
Hadi gel.
Buraya koyalım.
Hadi gel. Anne bak hadi. Anne sen bunu al.
O uyuyacak biraz. Barbie'leri evine koydum ben. Biraz uyumaları gerekiyor.
Ben ben olacağım. O, onun yatakta şey var.
Ne var yatağında? Aa, canavarlar gelmiş yatağına.
Benim...
Alalım onları. Barbie'ler uyuyor. Biraz sessiz olalım, tamam mı? Hı. Ama benim uykum kaçtı. Biraz saçlarımı tarasan olur mu? Aa, olur tabii Barbie'cim. Gel buraya.
Merhaba.
Ay merhaba.
Siparişiniz gelmiştir.
Siparişimiz. Aa tamam, teşekkür ederiz. Hayır, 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 hayır. Getirir misin lütfen?
Ama bu pembe affedersin.
Ha, onunki pembe miydi?
Evet.
Alayım da biraz saçlarını tarayayım. Barbie'nin.
Ben de onu abasını temizliğe götür.
Hmm. Tamam, sen götürebilirsin arabasını temizle. Barbie, saçlarını taradık. Şimdi ne yapmak istersin?
Yakında konu.
Kuluk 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 kuluk.
Şarkı söylemek istiyorum.
Kuluk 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 kuluk. Merhaba.
Tamam Barbie, şarkı söyle.
Merhaba.
Hadi bakalım.
Merhaba. Ben geldim kızım.
Barbie.
Kızım nerede?
Kızım mı? Kızım uyuyor.
Nereye gitti?
Aa, bir tavşan geldi.
<laughs> Sen kızım, şimdi kızını alsana anne.
Ya bu tavşan nereden geldi ya?
Şimdi kızın geldi.
Aa.
Merhaba.
Hayır, şarkı söyleyecek anne Barbie. Hadi bakalım, bunu açalım.
Merhaba. Merhaba.
Durur musun? Dur, şarkı söyleyecek Barbie.
Ben büyüdüm artık.
Hadi bakalım. La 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 la.
Küçüklüğümden büyüdüm. Küçüklüğümden büyüdüm ben.
La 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 la.
Au.
Ay gider misin ya tavşan, rahatsız ediyorsun, şarkı söylüyorum. Biraz sessiz ol. La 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 la. Ay bundan da sıkıldım. Yeter. Nerede benim çantam? Çarşıya gidip biraz gezeceğim.
Merhaba. Ay, merhaba.
Çantam nerede?
Ben geldim.
Neden geldin ya sen?
Burada çanta. Çanta.
Çantam mı? Bu çok büyük. Ben bunu taşıyamam ki.
O ay.
Küçük çantam nerede?
Burada.
Aa, küçük çantam. Tamam, bu olur bence. Çok güzelmiş. Koluma takalım.
Ama geçen ben sana sana hediye söyledim.
Hediye mi?
Evet.
Aa, teşekkürler. La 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 la. La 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 la. Aa, burada bir ev varmış. Merdivenle çıkılıyor hem de. Bakalım içeride kimse var mıymış?
Hop.
Aa, Kimse yok. Sanırım bu ev terk edilmiş. Ben de o zaman gidiyorum. Merhaba. Bana da parfüm sıkar mısın?
Tamam. Evet.
Teşekkür ederim. Kızıma da bir hediye alsam keşke. Bakalım şuralarda ne var. Bakalım bakalım. Ay bunlar böcek uzaylı. Hemen uzaklaşalım buradan. Kaç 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 kaç.
Ben oraya koydum.
Aa, burada çok güzel bir bebek var. Alsana. Ay çok pahalıymış.
Git.
O zaman gidelim.
Git bunlar. Ben bunları çöpe at git.
Aa, çöpe mi atacaksın?
Evet.
Teşekkürler. Çok korkutuyor onlar bizi. Atabilirsin gerçekten. La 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 la. Aa, bu oyuncak çok güzelmiş. Bu oyuncağı almak istiyorum.
Onları çöpe atıp.
Bunu benim için paket yapar mısınız?
Ne, nereye?
Bu oyuncağı bizim eve getirebilir misiniz?
Evet.
Teşekkürler. Kızım çok sevinecek. La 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 la.
Bu paket yapacağım.
Şu, şu kuaföre gidip bir de saçlarımı güzelce bir taratayım. Benim saçımı. Aa, ne oluyor ya? Ev mi yıkıldı? Ha? Kuaför hanım, saçlarımı güzelce tarayın lütfen. Yatarak daha güzel olur. Siz yatın, ben hemen tarayacağım. Şöyle güzel bir şekil verelim saçlarınıza. Çok karışmış saçlarınız. Hiç taramıyor musunuz kalkınca? Hmm. Hı. Heh, heh, tamamdır. Hadi bakalım gidebiliriz artık. Çok tatlısın.
Yaptık.
Çok tatlısın Barbie.
Getir.
Hadi bakalım evimize doğru yola çıkalım artık. La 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 la. Çekil önümden. La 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 la. La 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 la.
Onu hediyesini getirdim.
Aa, teşekkür ederiz. Ne güzel paketlemişsiniz. Bayıldım gerçekten. Ah! Aa, neden devrildi?
Evet.
La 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 la.
Ben geldim.
Birisi merhaba mı dedi? Kim geldi?
Ben geldim.
Sen mi geldin? Bebek mi getirdin?
Arkadaşım.
Aa, ne yapıyor bebek? Ne yapıyorsun? Aa, o bebekte iki tane mi? Orada birisi uyuyor. Aa, bir bebek uyuyor, ağlıyor orada, uyanmış. Artık benim de uyku vaktim geldi.
Arkadaşım hadi gel.
Arkadaşım benim uyku vaktim geldi. Çok yoruldum. Bütün gün dolaştım. Haydi ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Ben bir şey diyeceğim.
Sizi çok öpüyorum.
Ben bir şey diyeceğim.
Hop, sonra dersin, uykum geldi.